Anlatıma somutluk ve inandırıcılık kazandırmak amacıyla başkalarının düşünce ve sözlerinden yararlanmaya tanık gösterme denir. Ancak tanık gösterilen kişi bilinen ve kabul gören bir kimse olmalıdır. Yoksa tanınmayan, kendi alanında adından söz edilmeyen birinin sözlerinin tanık gösterilmesi düşünceyi inandırıcı kılmaz dedi. Buna göre aşağıdaki metinlerden hangisinde tanık göstermeye başvurulmuştur? Bakalım. A. Fuat Köprülü, Türk tarihi, dili ve edebiyatı alanın, alanlarının en önemli araştırmacısı ve Türkoloji adı verilen bilim dalının Türkiye'deki kurucusudur. Gerçekleştirdiği çalışmalar, Batı uygarlığının temeli olan bilimsel anlayış ve yöntemi ülkemize getirmesi ve uygulaması bakımından da büyük önem taşır. Burada ne var arkadaşlar? Fuat Köprülü'yü bize tanıttı ama tanık göstermedi. Fuat Köprülü'nün herhangi bir sözünü bize söylemedi düşünceyi desteklemek için. O yüzden A şıkkını eledim. Ben tanık göstermeye başvurulan bir şık arıyorum. B. Mustafa Kemal deyince pek çok kişinin kafasında onun asker ve devlet adamı kimliği öne çıkıyor. Dahası galiba heykellerinden kaynaklanan sert bir ifade gözler önüne geliyor. Oysa o bilime, sanata, felsefe ve edebiyata son derece düşkün bir insandı. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetti burada. Ancak onun herhangi bir sözünü söylemediği için tanık gösterme vardır diyemem. C. Kişi her başarının ardından daha büyük başarılara umutla bakar. Her başarısızlıkta ise bir dahaki sefere başaracağım diye ümit eder. Büyüklerimiz boşuna dememişler. Umut dünyası. Bakın burada bir genel geçer bir deyiş kullandı diye. Beklentisi olan kişi daima ümit eder. Beklentisi olmayanlar ise ümitsizliğe kapılır, mutsuz olurlar. Tanık gösterme var mı? Asla yok. D şıkkına bakıyorum. B ve C de gitti. Cevap aslında ortaya çıktı ama D'yi de okuyoruz. Bazen öyle sorularla meşgul oluyoruz ki bir çıkar yol bulamıyoruz. Bir soruyu geçsek öteki dikili veriyor karşımıza. Merve, Merve Sel, Sevde Selvi vaziyeti şöyle anlatıyor. Aklımdan şüphe duyuyorum ve bu müthiş bir acı veriyor. Bu şüpheyi yenmenin, bu acıyı dindirmenin yolunu duvarları yıkmakta buluyorum. Yıkmak için vurdukça çoğalan duvarlar. Zihnimizdeki bütün duvarların yıkılması dileğiyle. Bakın burada Merve Sevde Selvi'ye ne yaptı? Tanık gösterdi. Demek ki D şıkkında tanık gösterme kullanıldı. İsmini zikretti. Ardından da olduğu gibi tırnak içinde söylediği bir sözü aldı. Bu şekilde kusursuz bir tanık gösterme örneği karşımıza çıktı. Cevap Denizli bu soru için tabii.
Düşüncenin kanıtlanabilmesi için istatistiksel bilgilerden, sayısal sonuçlardan, anketlerden ya da grafiklerden yararlanılmasına sayısal verilerden yararlanma denir. Başka bir deyişle bir düşünceyi aktarabilmek için anlatılmak istenen nesnenin ya da kavramın nicelik yani sayısal diyebiliriz buna, özelliklerinden yararlanmadır. Bu düşünceyi geliştirme yolu daha çok tekniğe ve istatistiğe dayalı bilgilerin anlatımında kullanılır dedi. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde sayısal verilere yer verilmemiştir? Hemen bakalım. A. yetmiş dokuz ülkenin katıldığı PISA raporuna göre bakın kaç ülkenin katıldığını söyledi. Türkiye iki bin üç ile iki bin on sekiz yılları arasında on beş yaş grubu öğrenci sayısının en fazla arttığı ülkeler içinde okuma becerileri, matematik ve fen alanlarının her üçünde de performansını artıran tek ülke oldu. Bir istatistik bilgisi sundu bana. Sayısal verilerden yararlandı. Eledim. B. Televizyon izleme eğilimleri araştırması verilerine göre kadınlar beş saat on sekiz dakika televizyon izlerken erkekler beş saat izlemektedir. iki bin dokuz araştırma verilerine göre kadınların televizyon izleme süresinin dört saat otuz dakika, erkeklerin dört saat otuz altı dakika. iki bin on iki araştırma verilerine göre kadınların televizyon izleme süresinin dört saat yirmi dört dakika, erkeklerin televizyon izleme süresinin dört saat on sekiz dakika olduğu görülmüştür. Bakın hep belli sayılar verdi, rakamlar verdi, araştırma sonuçları verdi, sayısal verilerden yararlandı. A'yı da eledim, B'yi de eledim. Geldim C'ye. Dünya kuru kayısı üretiminde yıllar itibariyle dalgalanmalar olabilmektedir. iki bin on altı yılı dünya kuru kayısı üretiminin yüz yetmiş altı bin ton civarında gerçekleşeceği tahmin edilmekte olup Türkiye bunun yüzde altmış ikisini tek başına karşılamaktadır. İran, Özbekistan, bakın burada yüzde altmış iki derken sayısal veriden yararlandı zaten. Direkt eleyim, devamını okumayayım. D'ye bakalım. Sanat müziği diye bir şey olur mu? Sanat olmayan müzik var mıdır sizce? Burada sanki tartışma var daha çok. Onu anımsattı bize. Müzik zaten başlı başına sanatın dallarından biriyken sanatlı müzik, sanatsız müzik diye bir ayrım elbette ki güzel Türkçemiz içerisinde yer alamaz.
Yaşamda her şey kendi adını kendi yaratır. Bin yıllık geleneği olan klasik Türk müziğini çağa uydurmak adına deforme ederseniz ortaya çıkan şeyi de tanımlamak gerektiğinde elbette koyacağınız ad ilginç bir şey olacaktır. Burada tartışma yaptı. Bir düşünceyi kabul ettirmek için samimi bir üslupla sorular sordu, cevaplar verdi. Karşı çıktığı düşünceyi belirtti, kendi düşüncesini sezdirdi. Dolayısıyla tartışma, düşünceyi geliştirme tekniğini kullandı belki diyebilirim. Ama sayısal veriler Denizli şıkkında kullanılmadı. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Denizli değerli arkadaşlar. Bu metinde yararlanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? A. Tanımlama, B. Tanık gösterme, C. Benzetme, D. Örneklendirme. Okuyalım metni. Küçük çocuk sahilde gördüğü yassı bir taşın güzelliğine hayran olmuştu. Mutlaka bir mücevher de bulduğu. Şekli de bir insan kalbi gibiydi. Bakın burada bir benzetme yaptı. İnsan kalbine benzetti. Üstelik parıl parıl parlamaktaydı. Çocuk taşı avucuna sıkıştırıp eve koştu. Büyük bir heyecanla babasına uzattı. Adam yavrusunun soğuktan morarmış avucundaki taşın birbirine sürtüldüğünde kıvılcım çıkaran bir çakmak taşı olduğunu hemen anladı. Fakat bunu ona söylemedi. Küçük çocuk rüyalarını süsleyen bisiklete kavuşmak için elindeki taşı satmak istiyor ve o paranın bir bölümüyle de top alacağına inanıyordu. Burada öyküleme yaparken arkadaşlar gözümde daha iyi canlandırmak için benzetme düşünceyi geliştirme yolunu kullandı. İnsan kalbi gibiydi derken taşı insan kalbine benzetti. Dolayısıyla cevabımız C benzetme olmalıdır. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? A. Benzetme, B. Tanımlama, C. Sayısal verilerden yararlanma, D. Tanık gösterme. Bakalım. Sanat, insanın yaratma, duygulanma, güzelden zevk alma şeklindeki yüksek kabiliyetlerini belirten bir faaliyettir. Bakın sanatın tanımını verdi. Açık bir şekilde tanımlamadan yararlandı diyebilirim. Cevap B gibi duruyor. İster bir sanat eseri yaratıcısı olsun, ister o sanat eserinden zevk alan bir kimse olsun. Sanata karşı ilgi duyan herkes, yaşamayı yeryüzünde ömür sürmekten çıkarıp bir mutluluk haline getirmiş, hayatı sevince kavuşturmuş mutlu kişilerdir. Birçok bilgin, düşünür, sanatı çeşitli yönlerden ele almış, çeşitli açılardan inceleyip değerlendirmişlerdir. Sanat, varlığını en eski çağlardan beri duyuran, kabul ettiren bir insanlık konusu olduğu halde onun ne olduğu ve sınırları üzerinde henüz ortak bir görüşe tam anlamıyla varılamamıştır. Açık bir şekilde metnin bütününde bana sanatın tanımını yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım tanımlama, yani B şıkkı olmalıdır.
Bu metnin anlatımında düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? A. Örneklendirme, B. Tanık gösterme, C. Tanımlama, D. Benzetme. Hemen bakalım. Kuyucaklı Yusuf romanıyla Türk Edebiyatı'na gerçekçilik akımının bir temel taşını yerleştiren Sabahattin Ali, sanatın topluma karşı önemli bir görevi olduğunu düşünüyordu. Bu görevi de ona göre ancak toplumcu ve gerçekçi bir edebiyat yerine getirebilirdi. Sabahattin Ali'nin sanatını yakın arkadaşı Cevdet Kudret şöyle özetler. Bakın, Cevdet Kudret'in sözünü olduğu gibi buraya yerleştirdi. Yani tanık gösterme yapıyor. Çevreye dışarıdan bakarak değil, onun içinde yaşayarak olayları ve kişileri gören ve eleştiren Sabahattin Ali, böylece kendinden önceki gözlemci gerçekçilik yerine eleştirel gerçekçilik akımına öncülük etmiştir. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, yazar kendi düşüncesini desteklemek için ne yapmış? Cevdet Kudret'in bir sözünü yerleştirmiş buraya. Dolayısıyla tanık göstermeden yararlandı. Bu soru için cevabımız Bursa şıkkıdır. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? A. Benzetme, B. Tanık gösterme, C. Sayısal verilerden yararlanma, D. Kişileştirme. Metni okuyalım. Hayat bir nehirdir insanlar için dedi. Bakın, hayatı doğrudan doğruya bir nehre benzetti. Çoğu insan bu nehre sonunda nereye çıkacağına karar vermeden atlar. Böylece çok geçmeden akıntıya kapılırlar. Günlük olaylar, günlük korkular, günlük zorluklar. Nehrin çatal oluşturduğu yerlere vardıklarında hangi tarafa gitmek istediklerine karar veremezler. Kendileri için hangi tarafın uygun olduğunu da düşünemezler. Ta ki günün birinde kükreyen suların sesi onları uyandırana kadar. Aşağı düşeceklerdir. Bazen bu düşüş duygusal, bazen fiziksel, bazen de maddidir. Şimdi hayatı bir nehre benzetti dedik. Yani benzetmeden yararlandı. Cevap bu soru için Adana değerli arkadaşlar. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? A. Bir konunun anlaşılırlığını artırmak için örnekler vermeden, yani örnekleme. B. Okuru ikna etmek için tanınmış bir kimsenin görüşünden, yani tanık gösterme. C. Bir kavram veya varlığı tüm özellikleriyle anlatıp onun ne olduğunu açıklamaktan, yani tanımlamadan, açıklamadan. D. Nitelik yönünden zayıf ve güçlü iki kavram veya varlığı kıyaslamadan, yani benzetmeden. Hemen bakalım.
Günümüzde bisikleti kullanım alanlarına göre pek çok çeşitte görmek mümkün. Tamam. İnce tekerli yarış bisikletlerinden, sizi maceranın kalbine götürecek dağ bisikletlerine, bagaj çantalarıyla uzun mesafeler kat edilebilecek tur bisikletlerinden, şehir içi kullanıma uygun bisikletlere, akrobasi yapmaya izin verenlerinden, vitessizlere hatta katlanır formdakilere ve elektrikle çalışanlara kadar geniş yelpazede pek çok bisiklet türü bulmak mümkün. Bakın dedi ki pek çok çeşitte bisiklet görebiliyoruz dedi ilk cümlede. Ardından da bisiklet çeşitlerini örnekledi. Yani bir konunun anlaşılırlığını arttırmak için örnekler vermeden yararlanmış. Devamını da okuyalım. Bu da bize ortaya çıktığı ilk günden bugüne bisikletin ne kadar çok kullanım alanının olabileceğini ve geliştirilmeye değer bir makine olduğunu gösteriyor dedi. Az önce de söylediğim gibi bisiklet çeşitlerini örneklendirdiği için bir konunun anlaşılırlığını arttırmak için örnekler vermeden yararlanmıştır. Yani cevap Adana şıkkı arkadaşlar. Bu infografikten yola çıkarak oluşturulacak bir metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangileri ağır basar? Genel olarak bir bakalım. Türkiye Haziran ayında yağışa doydu dedi. Türkiye Haziran ayı yağış miktarı ortalaması metrekarede otuz virgül sekiz kilogram olarak ölçüldü. Bakın hep buralarda sayısal verilerden yararlanmayı kullandı. Demek ki sayısal verilerden yararlanma kesinlikle olacak. Bir de şu alt kısımda, şu an işaretlediğim kısımda arkadaşlar, Haziran ayında en fazla yağış alan bölgeler dedi. Bakın oranları vererek bölgeleri karşılaştırdı. Yani karşılaştırmadan yararlanması gerekiyor. Demek ki cevabım ne olacak? Karşılaştırma ve sayısal verilerden yararlanma. Bakıyorum hangi şıkta var? Adana'da. Dolayısıyla bu soru için cevap Adana şıkkıdır diyebiliriz.